Evimize gelen küçük misafir. İnşallah diken fırlatmaz.
Yok yok. Zarar vermemiş.
Emin misin? Şimdi yaklaşırsam eğer.
Yok zarar.
Arya sen yine de çok güvenme. Minnoş senin karnın acıkmış.
Ya ağzına bak anne, kokluyor.
Evet, yiyecek bir şeyler arıyor bence.
Anne şey karınca vardı.
Çok acıkmış.
Anneannesinin evine kadar girmiş.
Çok acıkmış kızım ya.
Karınca var mı burada?
Anneanne korkusundan şunu da bırakmış dışarı.
Ay ödüm koptu.
Minnoş. Sen ne güzelsin. Arya bak değişik sesler çıkartıyor.
Ay Allah'ım öyle.
Çok yaklaşma.
Ay anne.
Hayvan bak.
Kız çok yaklaşma dedim, bir şey demedim.
Kendi göze bak.
Bir daha gitme içeri, gel buraya gel.
Ya ben diyorum kapıyı açık bırakma.
Bu ne?
Hayvan gelmiş hayvan çarptı.
Onun ne işi var içeride?
Arya diken fırlatırsa görürsün.
Bilmem gece geldi.
Sıcaktan kaçmış da olabilir.
Bir şey arıyor. Ayak buldum.
Arya. Arya diken fırlatır.
Ya bu ne?
Aşağı inebilecek misin sen?
Şuradan iner ama tabii güvense kendine.
O bence ha burada inebilir, evet. Bak merdiven yok burada. Düşersin aşağı.
Çok acıkmış.
Düşüyor.
Aa.
Ay bir de bağırıyor.
Bak.
Tamam oradan git bahçeye, bir daha da gelme. Hayır, internetten baktık kirpi ne yer diye, solucan böcek yiyormuş. O da bizde yoktur.
Arya yanına yaklaşma, diken fırlatır. Korkunca diken fırlatır.
Hah gördü. Git otlaklarda kendi yemeğini bul. Bayağı kalmış içeride. Çok yaklaşma ya, önüne kesme ki kendi yolunu bulsun da gitsin bir şeyler yesin. Karnı acıkmış onun.
Ama bu yerlerde karınca falan yok ki. Aa bak şurada var, şurada var.
Anneannenin bak orada bostanı var. Bostana gider.
Gel. Gel sen.
Kız Arya karınca topluyor. Gel gel, karınca yemiyormuş. Böcek yiyormuş o. Solucan böcek yiyormuş.
Ey solucanı biz nerede bulalım?
Git solucan bul o zaman.
Allah. Ödümü vallahi da kirpi.
Hadi git solucan bul Arya. Kurt bul. Ölmüş fare bul.
Ölmüş fare nereden bulalım anne sen?
Onları yiyormuş, yapacak bir şey yok.
Ha şuradan vardı.
Gel gel, o yavaş yavaş gidiyor. Gel orada vardır yemeği.
Anne sen bu arada bir şey değil mi?
Bu anne
Söyle bakayım.
Anne Arya'ya bir gün evi bıraksam bunu bile alırım evine.
fındık.
Kesin. Hadi hoşça kal deyin. Hadi görüşürüz kirpicik, görüşürüz.
Ay bay bay.